Ya Banu nerede?
Ben nereden bileyim, onu o bilir.
Ben de bilmiyorum hiç inanın.
Aa, ne uyumsuz kadın ayol. Allah Allah.
Ne oldu yine?
Ne bileyim ben, yemeğe inmiyor, odasına
Hangi yemeği inmiyor?
o iniyor da tamam da yani saatinde inmiyor, saatinde
Çayır çayır iniyor. E canım adı, saatinde inmeyebilir ki. Karnı ne zaman acıktıysa iner.
hiç göremiyorum onu. Odasında herhalde bir şeyler geciktiriyor.
Olur mu öyle saçma şey? Lup lup yutuyor. Ne zaman inmiyor? Nasıl inmiyor?
O zaman odasında yiyor demek ki. Ara ara görüyorum ama yani ara
Odasında yediğini ben nereden görebilirim e, Safiye?
bu kadın aç mı kalmış?
Normal insanların içerisinde yiyor diyorum. Lup lupunu nereden göreceğim odasında yese?
Ha.
Ben görüyorum.
Hayır şimdi öyle. E,
Odasına artı istiyordur. O ayrı mevzu. Onu bilemeyiz.
ha. İşte yani bazen ne bileyim uyumsuzlukları var e, Banu'nun. Arabaya biniyorum, geç geliyor. Aşağıda lobide bekliyorum, inmiyor. Ha böyle bir şey yani benim yapmam gerekir veya sizin yapmanız gerekir. Ama biz onu bekliyoruz yani. Siz beklemezsiniz de.
Ben beklemiyorum.
Siz beklemiyorsunuz ama ben bekliyorum yani.
Ee,
Beklediğim için de e, bazen sinirlerim bozuluyor.
niye bekliyorsun?
Yani bir yarım saat, bir saat beklediğim oluyor.
Aa,
Vallahi billahi yani öyle canım sıkılıyor ki bir şey demiyorum. Neyse en sonunda yönetmene söylüyorum. Yönetmenim ya ne olacak böyle diye. Ee, artık onlar bir şeyler yapacaklar. Yapıyorlar.
onlar yapıyordur.
Klima, Allah'ım arabaya biniyorum. Ay ben çok razıyım. Aman cereyan vuruyor. Aman kapatın klimayı, kapatın.
E sıcak?
E, çok sıcak, elli altmış derece sıcaklık var.
E,
Artık en sonunda dedim ki beni başka bir arabaya.
çok abartma, elli altmış değil. kırk derece.
E, nemiyle, nemiyle beraber oluyor tabii ki.
E, neyse. Sen fazla sallıyorsun da.
<laughs> Yok.
Hadi hadi sus.
Ha, ama bize elli geliyor vallahi billahi. Öyle Hindistan öyle miydi?
Şimdi bana sorsalar ben seni nasıl anlatacağım?
<laughs> elli.
Karı habire sallıyor. <laughs>
Sallamıyorum. elli derece vallahi var.
E, bilmez miyim?
Tabii canım Allah'a.
Espri yapıyorum.
O en son dedim ki sakın dedim beni Banu Alkan'ın bindiği arabaya bindirmeyin. Çünkü dur cereyan vurdum.
E benle niye sen gelmiyorsun? Bana gel.
E siz, ben sizinle geliyorum ama siz de maşallah iyice klimayı açıyorsunuz, açtırıyorsunuz. İyice sonuna kadar sonra.
Ha sen benden de müştekisin o zaman.
Hayır ama
Ah canım. Garip Safiye.
ay, ay, sakın.
Ay ulan senin o saçlarını al.
<laughs> Ay, ay Allah'ım. Ay en sonunda Burcu kasteti dövermiş. <laughs> Sakın.
Ben sizi rahat bırakayım
Bak, bak
Ay, ay.
isterseniz.
korkudan kalktı. Bu dayanamaz
Yok ben merak
Ay korkudan kalktım.
onun içine.
ettim, ben de bir bakayım Banu Hanım'a.
Ay, ay git de bir bak.
Hadi.
Ama ya Rabbi valla oraya, oraya binsem çok klima açıyor. Bu tarafa gelsem klimayı kapatıyor. Ben ortada kaldım.
Sana yavrum özel bir araba tahsis edecekler.
<laughs> Araba değiştirmekten. Evet aynen öyle bence de.
Sofi'cim, e, bunu lütfen yalnız yazılı olarak e, şeye e, müdüriyete bildiriver.
Aynen. E, ilet. Evet söyleyelim gerçekten.
Evet, onu e, şeye de sayın yönetmene de bildirsinler ya da sen bizatihi bildir.
Birisi anormal, birisi normal. <laughs>
Hangimiz anormaliz acaba?
Anormal sizin klimanız.
Yok, sen bu söylediğine göre ikimiz de anormal oluyoruz.
<laughs> Ya, ya, ya. Klima anormal oluyor.
İyi ki dövmüşüm karıyı. Oh sefam olsun.
<laughs> Ay Allah iyiliğini versin senin ne var ya.
Ay Safiye, bir şey içer misin?
Ay ben şey istiyorum, ananas suyu. Ananas suyu burada, pineapple suyu içelim.
Pineapple.
Güzel olur. Mango sever misin?
Ay sen de bırak Allah aşkına, ötekinden gördüm mango mungo diye.
Aa,
Hayatında mango mu gördün be? Burada mango çıkarıyorsun.
ben mi?
Git işte pineapple juice de iste.
Aa, hayatım ben sürekli mango şey yapıyorum, <laughs> yiyorum.
Safiye. Bir dakika yavrum.
Evet Türkiye. Evet ama biraz pahalı aslında ama yani.
O zaman sen asla içmezsin.
<laughs> Yok.
<laughs> Kalk iste.
İçerim vitamin. Ha.
Hadi aşkım kalk git.
Pineapple şey pineapple.
Buradan bağırmana gerek yok. Telefonu daha eline almadın Safiye.
Dur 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 bir, burada bir yardımcıma söyleyeyim canım. Alo. Oda number. Ay odanın numarası neydi?
O da number mı?
Oda number'a isteyeceğiz buraya.
Evet.
Odanın neydi numarası?
Five one eight.
Ne?
Five one eight.
Five one eight. Gülme, gülme, adam da gülüyor.
Kız on demedim.
Hayret bir şey.
Five one eight.
Aa. One eight.
Ya one eight olur mu, on sekize gider sonra.
Nereye? Ne?
Five'ı da koy başına.
Five.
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 Faik diyecek.
Five.
Five one eight.
Five. <laughs> Five. Eight.
Kapat şunu be. Ziftin pekini iç. Çıt kapat.
Hala hala ne diyorsun? Ya dünkü içtiğimden işte ya. Üf. Pineapple. Pineapple. Ananas, ananas, ananas suyu. Aman. Neydi oda numaramız bir daha ya? Üf, dur bakayım bir dakika.
Sanki şimdi Türkiye'de arkadaşınla mı konuşuyorsun Safiye?
One, two, three. Ne bileyim ben, dur anlatmam lazım.
Türkçe ha.
One, two, three, four, five. Beş. Önün beş koyduk. Beş numara. Ondan sonraki neydi? beş yüz yirmi sekiz. Two, two.
On sekiz.
beş yüz on sekiz mi?
Five one eight.
Five, one, two, three, four, five, five, one, eight.
Eight.
Anladın mı? İşte evet.
Room number is five one eight.
Room number, evet.
Is five one eight.
Bülent Ersoy'un odasına.
Beni ne karıştırıyorsun ayol Zeki Müren, Bülent Ersoy, Ajda Pekkan, Allahu Ekber.
Ee, Safiye Soyman, my name is Safiye Soyman. Ee, pineapple. Ee, yani işte anla artık ya, üf. Allah Allah.
Nereden anlasın ayol adam Türkçe bilmiyor.
Allah Allah. Dün içtiğimden ya söyledim, aynı adam gelip gidiyor.
Ha doğru.
Evet.
Dün içtiğini takip etti o.
Dün içtiğim işte, bunlar anlamıyorlar. Ya söylüyorum söylüyorum İngilizce İngiliz İngilizce anlamıyorlar.
E Türkçe biliyorlar mı?
Türkçe.
İngilizce mi? Aa!
<laughs>
Ay
İngiliz.
ay! Ay deli olacağım. Ay kurtarın beni.
<laughs> Ay adam, ay, ay manyak adam ya, sinirlen.
Ay, ay deli. Bırak kapat şunu. Zipçiç gel buraya.
Çok o da kapattı, anlamadı bir şey İngilizcesi.
Kız anlamazsın.
İngilizceleri de, İngilizceleri de kötü. İngilizce oluyor.
Sen konuştun da mı kötü oldu?
Yani Türkçeydi. Ben söyleyene kadar adam bana aa, sorry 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 I am sorry diye diye bir şey bir.
E tabi bunlar deli demiştir tabii.
Evet ya aman işte inşallah bir şey getirirler. Ben işe
Hiçbir şey getiremez bu konuşma tarzıyla.
ya ben bir tavuk istedim biliyor musun? Ge- geçen oturdum da ondan sonra getirmişler bana göğüs getirmişler. No chicken, no chicken dedim. Artık şöyle yaptım. Yes chicken, yes chicken, yes chicken dedim. Anlattım vallahi.
Ne? Abaldırına mı?
Baba bacak istedim şey. Ee, anla. But, but, but istiyorum <laughs> dedim.
Ha.
Yes chicken, yes chicken. Yemin ediyorum.
Bacağını kaldırdın mı?
Evet, kaldırdım şöyle.
Nasıl yaptın?
Yes chicken, no chicken dedim. Yemin ederim geldi.
Ha göğüs istemiyorum.
No no göğüs mü?
Anladılar mı?
Anladılar. But getirdiler. Ondan sonra kocaman bir şey butu getirdiler. Hindi budu getirdiler. No no chicken dedim. No hindi değil. Onu şey istiyorum, tavuk. Yani chicken but dedim. Anladılar. Ama İngilizce söylüyorsun. Hemen terim yapıyorum böyle şeyime, telefonuma açıyorum. Şeyden İngilizcesi nedir diyorum Türkçenin. İngilizcesi hemen söylüyor bana. Ben de ona göre söylüyorum. İşte anlamıyorlar, bakıyorlar diyerekten. Ay,
İşte bunlar biraz gel.
kanter içinde kaldım vallahi isteyene kadar.
Ama sen herifle Türkçe konuştun Safiye.
Anlıyorlar da bazen. Yarım yamalak işte bazen işte biliyorlar, anlıyorlar, getiriyorlar. Bakalım.
Hay şekli hadi gösterdin çıkın diye de, de, yaptın ama surat face to face karşı karşıya gelmeden yüz yüze nasıl onu anlamaz?
Getirdiler. İsterseniz bir deneyin bakın. Bak e, mesela garsona bir söyleyin. No chicken getirmiş göğüs eti.
Göğüs istemiyor.
No chicken dedim. Göğüs getirmiş. Ondan sonra e, aa dedi bana. Madam madam no. Benim ki kalktım ayağa en sonunda anlamadı. O geldi bir daha getirdi. Yes chicken but but but. Yes chicken dedim.
O da ha okey okey dedi. Ondan sonra gitti. Ve aynen de geldi hayatım.
Oh sefan olsun, afiyet olsun.
Ay portakal suyu isteyeceğim.
Ne zaman?
Ondan sonra garsondan.
Şimdi isteyemedin. Ay hiç kalkamam vallahi, kusura bakma.
Ay dur bir daha isteyeyim, dur bir dakika.
Aslında ben...
Bir dakika.
Ay sus be, sen de rezil ettin bizi.
Aa dedim.
Five one eight E de, ama bir dakika.
Evet gideyim de. Heh.
Nasıl aşağıdan söyle bari sen.
Evet söyleyeyim bari.
Ne diyeceksin?
Ne mi diyeceğim? I am orange diyeceğim.
I am orange.
<laughs> Evet.
Tabii sen portakalsın zaten. <laughs>
<laughs> Ay, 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 ay böyle miydim?
Yavrum portakalım benim.
Böyle miyim? Portakal gibi miyim?
Ah!
Aa, portakal gibi miyim?
Kız ben portakalım diyorsun.
Aa, aa, ne diyecektim?
I am orange.
Ne I am orange anne.
I want uh, orange juice.
Hele ben dedim ya I am chicken dedim. Hay Allah'ım ben tavuğum diyorum ben o demek ki. E, Allah aşkına dur dur düzelteceğim.
Kalk git Allah aşkına. Şey, bana bak. Şey portakal suyunu e, portakal orange juice. Onu söyle. Bir de pineapple juice de.
Tamam, pineapple juice. Uh, I am juice.
Ay I am'i karıştırma. Sen bir şey değilsin.
I am, I am, pardon dur. <laughs>
Kız! Söylediğini söyle.
Ay, dur. I am orange diyeceğim. I, I am orange diyeceğim birisi de.
I am orange mı? Ya I am orange'ı söyleme diyorum. Sen portakal mısın?
Orange. Ay ta pardon. Orange please. Please.
Orange please.
Ondan sonra tavuk pineapple juice please.
Pineapple juice please. Please.
Peki. Hadi bay bay.
Hadi.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.